Kıymetli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye açıklamaları ne anlama geliyor? Erdoğan uzun bir aradan sonra ilk kez devletler arasında hiçbir zaman siyasi diyalog ve diplomasi kesilip atılamaz. Suriye ile daha ileri seviyede adımlar atmalıyız dedi. Rejim değişikliği istemediğini, bizim Esed'i yenmek ya da yenmemek gibi bir derdimiz yok ki sözleriyle ifade etti. Terörle mücadele kapsamında Rusya ile işbirliği içerisinde Kuzey Suriye'deki teröristlerle mücadele edilmesini söyleyerek terörün birinci sebebi olarak ABD'yi işaret etti. Bu gelişmeler bağlamında Rusya, Şam ve Tahran içinde hedef haline gelen PYD ve ABD'nin bölgeden çıkarılmasının ortak amaç olduğu ise aşikar. Ayrıca Türkiye'nin Suriye'de Tahran destekli Şii milislerden rahatsızlığını paylaşan İsrail'le ilişkilerin normalleşmesinde bölgede ciddi adımlar atılacağı gösteriliyor. Esed ile barışın hangi şartlar altında olacağı ve mültecilerin durumu ise hala belirsizliğini koruyor. Gelişmeler için takipte kalın.